Merhaba farmasi ailem. Nisan ayında son verdiğim kargom elime ulaştı. Ancak yeni açabiliyorum. Sizlerle paylaşacağım. Bayram dolayısıyla biraz gecikmeli geldi. Şimdi hemen kargomuzu açmaya başlayalım. Çocuklar aslında çok seviyorlar bu kargo açmayı, video çekmeyi. Ama fazla gürültü olduğu için bu sefer onları dahil etmedim. Onlar olmadan hemen videomu çekeyim ben. Evet, Baoli siparişimiz vardı. Biz iki tane istedik. Biri sipariş, diğeri de nasıl olsa satılır diye aldım bunu. Parfüm kokusu, erkek parfümü çok güzel. Evet, bu çocuklar için glutensiz diş macunu. Bir sipariş, diğerini çocuklarım için almıştım. Hemen diğerlerini göstereyim. Evet, Farmasi Madam çok tercih edilen bir bayan parfümü. Çok güzel bir kokusu var. Bundan iki tane siparişimiz var. Bir de Gauchi'de 700 liralık teşvik puanımıza hediyeydi. Bu siparişte ama stokta yoktu. Sadece hediyeydi. 700 liralık siparişimizi tamamladık. Gauchi bize ücretsiz geldi. Biz onu satıp değerlendirmiş olacağız. Evet, iki tane sarımsaklı şampuanımız da yine indirimdeydi bu ay. Onu da ekledim. Eurofresh diş macunumuzdan çokça sipariş aldım ben bu ay. O da kampanyadaydı. Onun için bir sürü sepete ekledim. Bu da yine bir müşterimin siparişi. Bu doğum çatlaklarına, ciltteki hasarlara, yaralanmalara çok iyi geliyor arkadaşlar. Çocuklar için de kullanıyorum ben. Yüzlerinde yaralar kabuk bağladığında hemen geçiriyor. İz bırakmıyor. Şeylere, doğum çatlaklarına çok iyi geliyor. Derilerdeki zührevi hastalıklara çok iyi geliyor. Ve aynı zamanda ellerdeki bu yaralar var ya, sedef hastalığı, onun için de çok tercih ediliyor. Yine bu diş macunumuzdan 3 tane. Evet, bu da yine bir 200 liralık alışverişe Age Reversist toniğimiz, sprey toniğimiz hediyeydi. Bunu bu sefer ücretsiz aldım arkadaşlar. Bu ayki bu kargomuzdaki siparişlerimiz böyle. Mayıs ayının da kataloğu yine elimizde. Bunu da şöyle bir göz gezdirdik. Evet, şurada faturamız var. Faturamızda da Gauchi neredeymiş? Gauchi'ye bakalım. 00. Fiyatlar da bu şekilde, incelemek isterseniz. Evet, siz de farmasiye üye olup bu ürünleri hem gelişinden alıp hem aile bütçenize katkı sağlayabilirsiniz. Hem evinizde isterseniz sağlıklı ürünler, kimyasal içeriği olmayan, zararlı madde içermeyen ürünler kullanmış olursunuz. Bu diş macunu arkadaşlar hem çay lekesinde hem kahve lekesinde çok iyi. Ağız yaralarına çok iyi geliyor. Çok tercih edilen de bir ürün. Bu çocuk için olanlarda da gluten olmadığı için çok fazla tercih ediliyor. Sarımsaklı şampuanlarımız da öyle, yine glutensiz. Saçlardaki dökülmelere çok iyi geliyor.
İnce zayıf, ince telli saçlarda, zayıf saçlarda güçlenmesine sebep oluyor ve bebek saçlarında da uzamaya vesile oluyor. Toniğimiz de yine gençlik iksiri dediğimiz Age Reversist'in bir serisi. <clears throat> Parfümlerimizde kalıcı kokularımız çok güzel. Evet, bundan da bahsettim. Aynı Sefa'nın yoğun balzamı. Bu balzam da yine doğum çatlaklarına, yaralara, izlere çok iyi geliyor arkadaşlar. Evet, ürünlerimi şöyle bir dizdim. Nisan ayının son kargosu da bu şekildeydi. Yeni bir kargo daha verdim. Yine 700 liralık teşviği de kullandım. Oradan daha bir hediyemiz daha gelecek. Evet, bu ürünlerimizi de bu şekilde tanıttım. Merak ettikleriniz varsa yorumlarda sorular sorabilirsiniz. Bir önceki paylaştığım videoda da yine link bulunmakta. Linki tıklayıp ücretsiz üyelik yapabilirsiniz. Üye olunca ürünleri kendiniz geliş fiyatına almış oluyorsunuz. Ya da isterseniz hem hediyeleriyle beraber satış yaptığınızda da %30, %40 satış yaptığınızda karını elde edip evinize, bütçenize katkı sağlamış olabilirsiniz. Ve ürünler gerçekten çok tercih edilen, çok kullanışlı, çok memnun kalınan ürünler. Hepinize iyi günler diliyorum. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorumda buluşabiliriz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.